KehanetKapısı Tarot'tan herkese merhaba. Aklımdaki kişinin benimle ilgili niyeti nedir diye kartlarımıza danışacağız bugün. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklımdaki kişinin benimle ilgili niyeti nedir dediğimde işte iyileşme kartı fırladı arkadaşlar. Yani derindeki yaralarının artık şifa bulması, ilişkideki bozuklukların, tartışmaların, ayrılıkların artık şifa bulması yönünde, belki de kendi iyileşmesiyle ilgili bir şifa bulması yönünde bir enerjide ve bak şu an bir yol ayrımında. Şu an bir karar sürecinde. Hemen bakalım neyle ilgiliymiş? Hangi kapıdan geçmeli? Hangi kararı vermeli? Netlik istiyor arkadaşlar. İletişim istiyor. Dürüst konuşmaların yapılmasını istiyor. Bir uyanış süreci başlamış. Bak mahkeme kartı. Burada bitti dediğiniz şey neyse tekrar canlanıyor arkadaşlar. Bitti, ayrıldık, artık olmaz diyorsanız canlanıyor yeniden. Hayır, o beni haklı görmez dediğinizde bakın canlanıyor. Ve burada tılsım dokuzlusuyla biraz kendine de yönelmiş olabilir bu kişi. Yani işine, gücüne, belki işte yeni bir işe başlamıştır, yeni bir yatırım yapmıştır, yeni bir eğitim almaya başlamıştır. Dış görünüşüne daha çok özen göstermeye başlamıştır. Yani burada sanki tılsımı ilgilendiren konularla ilgili bir durumda hani kendime yeterim çabası içerisinde. Ama baktığımızda anın enerjisinde bir uyanış, bir fark ediş şu an hakim. Bakalım buraya neyle ilgiliymiş bunlar? Kılıç ası ve değnek ası. Kılıç beşlisi ve yıldız. Şimdi arkadaşlar bir motivasyonu var. Tutkuyla atacağı bir adımla ilgili Bir netliğe ihtiyacı var ya da belki bir itiraf burada. Şimdi ani bir çekim, ani bir yakınlık isteği, ilişkiniz eğer hala devam ediyorsa bu mevcut ilişkideki o heyecanın yeniden canlanması, işte ilişkide alınan spontan kararlar, birlikte atılan yeni adımlar, böyle düşünebilirsiniz. Bununla ilgili bir başlangıç motivasyonu var bu kişinin. Yani bu başlangıcı yapma, bu kararı alma yolunda bir motivasyona sahip ki kılıç ası da bize burada diyor ki burada ilişki artık netleşecek diyor. Yani bu adım atıldığında bu ilişki artık netleşecek. İlişkinin gerçekleriyle yüzleşilecek. Ani bir itiraf gelecek size. Bak burada zihinsel uyum da var. Böyle düşünebilirsiniz. Güçlü bir iletişim, adaletli kararlar var arkadaşlar. Sonrasında gelen kıyamet ve kılıç beşlisi kartı. Şimdi kılıç beşlisi işte egoyu, tartışmaları, gerilimi, huzursuzluğu, işte haksızlığı, her şeyi anlatır. Bak aklınızdaki kişi kıyamet kartıyla, yani mahkeme kartıyla aslında kimin haklı olduğunu fark etmiş. Kimin haklı olduğunu fark etmiş burada. Ve burada her ne kadar kendisi bu kaotik durumların içerisinde olsa da artık adaletli davranması gerektiğini de fark etmiş. Bakın zaten sembolizmaya da bakarsanız hani elinde kılıçlar var ama o kılıçların önünde dizlerinin üzerine çökmüş mutsuz da bir insan var. Yani burada artık haksızlığını kabul etmiş. Ve tılsım dokuzlusu, yıldız kartı, bunlar birlikte diyor ki artık sağlıklı bir iyileşme, bağımlılıktan uzak bir sevgi, yavaş ama temiz bir başlangıç ihtimali. Yani kendini feda eden ilişki değil de sanki burada artık bu iyileşmenin sağlandığı dengeli bir bağ kurma niyeti içerisinde aklınızdaki kişi. Evet, biraz özdeğeri yükselmiş olabilir, yaralarını sarmış olabilir ama sizinle olan geleceğine de güveni artmış. Yani burada şifa süreci tamamlanıyor arkadaşlar. Yani burada çok yakın böyle haftalar içerisinde düşünebilirsiniz. Devam edelim buraya. Bir tane de mesaj kartı alalım. Şuradan.
Evet, yeni birisiyle çıkıp çıkmadığınızı öğrenmek için gizlice etrafı gözetliyor ve arkadaşlarınıza sizin hakkınızda sorular soruyor dedi. Evet, bir de merakta varmış gördüğümüz gibi. Başkasını mı seçtin, hala bende misin? Geçelim ikinci sıraya da bakalım. Ama kontrol kartı da var. Kontrol kartı, kontrol isteğini gösteriyor bize. Bakalım hemen ne ile ilgili bir kontrol bu. Arkadaşlar, içindeki bütün sevgisi, aşkı, duygusu neyse bak şu an bunu kontrol altında tutmaya çalışıyor. Resmen kontrol etmeye çalışıyor. Yani kalp kartı geldi. Duygularını kontrol etmeye çalışıyor. Tutkusunu kontrol etmeye çalışıyor. Burada içindeki coşkuyu kontrol etmeye çalışıyor. Görüyor musunuz? Bakalım. Aşıklar kartı. Bu da bir seçimi anlatır. Yani bir yol ayrımını, bir yol ayrımında olduğunu söyler. Bak kupa dokuzlusu. 9 sayısı bu açılım için önemli. Ve değnek şövalyesi. Evet, o duygusal tatmin yaşadığı, daha iyisi olamaz dediği kişiye doğru tutkuyla hızlı bir şekilde, ani bir şekilde gitme niyetinde. Bak ne dedik biz? Niyeti nedir dedik. Bir karar vermiş ve verdiği karar duygusal tatmine ulaştığı, o her şey mükemmeldi dediği kişiye doğru tutkuyla gitme kararı vermiş arkadaşlar. Bakalım burası neyle ilgili, gene detaylandıralım. Bak. Ama o kişi de ona kılıcını çekmiş gibi. Olsun. Ben yine de aşkımla, sevgimle, tutkumla, romantizmle gideceğim. Kapısını da çalacağım diyor. Her ne kadar onun kalbi kırıksa, her ne kadar soğuksa, mesafeliyse ben ona gideceğim, onun kapısını çalacağım diyor. Çünkü bizim diyor aramızda tamamlanmamış bir şeyler var. Burada biz eşitliği sağlamak zorundayız. Alma verme dengesini sağlamak zorundayız. Belki ona hakkını teslim etmek zorundayım. Belki ona bir hediye vermek ihtiyacı içerisindeyim. Konuşmak, karşılıklı gelmek istiyorum. Hani bir alışverişimiz olsun. Böyle bir enerji. Ama hala romantik ve tutkulu duygularının olduğunu söylüyor bize kartlar.
Ve kaybolmuş kartıyla sizinle tanışmak beklenmedik bir şeydi. Tüm dünyasını değiştirdiniz. Eski benliğini unuttukça kendisini kaybolmuş hissediyor. İşte o sürekli o karar vermeye çalıştığı şey belki de bu. Kaçamadığı duyguları arkadaşlar. O görmezden gelmeye çalıştığı, kontrol etmeye çalıştığı duyguları belki de. Son sıraya da bakalım. Ve düşünmek kartı. Neyle ilgili hemen? Ne bu biliyor musunuz arkadaşlar? Haç kartı. Evet, böyle krizleri, sonları, zorlukları, imtihanları, sınavları, her şeyi. Belki bir meydan okuma, belki burada işte şey de olabilir. Hani böyle uzak mesafe ilişkisi olabilir bak. Uzaktan uzağa sizi düşünen bir durumda da olabilir bu kişi. Ama aranızdaki farklılıkları da düşünüyor olabilir. Bakalım tarotla. Azize kartı, Kılıç yedilisi kartı. Oo, çifter çifter geliyor. Dünya kartı ve yine tılsım yedilisi kartı geldi. Şimdi arkadaşlar ilişkide gizlenen, saklanan durumların varlığı bu kişiyi bekleme enerjisini almış. Bak bunu düşünüyor. Bir döngü tamamlanıyor burada arkadaşlar. Zaten şu yol kartı, kalp kartı ve haç için bak konuşacak olursak burada diyor ki burada bir karar verilecek. Bu kadersel bir ilişki diyor. Kopulması zor bir bağ diyor. Ayrılık da olsa, birleşme de olsa bu durum acı verecek diyor. Yani bu ilişki aslında ruhsal bir ders taşıyor. Yani bir yandan unut gitsin derken diğer yandan yaşanması gerekiyordu. Hani gibi bir durumda. Evet, vicdan muhasebesi de yapılıyor ama bak burada bir şeyler saklanmış. Burada bir şeyler saklanmış. Burada bir şeyler gizlenmiş. Gizli kalanlar sonucu bir döngü tamamlanmış. Sanki burada artık sonuç bekleniyor. Böyle bir şey. Yani büyük bir süreç tamamlanmış. Veya işte zor olan kısım bitmiş. Veya Yani şey olarak düşünün. Hani bu ilişkide sanki bir eşik aşılmış. Yani bekleyerek netleşme dönemi gibi olarak düşünebilirsiniz. Yani burası bitti demiyor. Hemen oldu da demiyor. Sabırlı bir gözlem var arkadaşlar. Yani gizlenen, saklanan durumlar veya işte bu ilişkide yansıtılmayan durumlarla ilgili sabırlı bir bekleyiş var. Bir tamamlanmaya gitmek için. Diğer desteden de alalım hemen. Neredeyim? Sendeyim. Bakalım burası bir neyle ilgiliymiş? Şeytan. Güneş. Son kart. Değnek şövalyesi. Bile bile bağlanmış size arkadaşlar. Bile bile bağlı. Yani ilişkideki toksik durumların varlığından çok haberdar, çok farkında ama bunu bile bile size bağlı. Hani kopamıyor sizden. Burada gizli kalmış bağlılıkları da, bağımlılıkları da anlatır. Ama bak burada kılıç yedilisiyle ya bir yalan ya bir kaçınma durumu. Bununla ilgili de bak yine bir yumuşamış, yani böyle bir sıcak enerjilere geçmiş bu kişi. Ya gizlenen saklanan durumlar ya bir gerçeğin söylenmemesi durumu. Hani her neyse burada bu ilişkideki bu bağımlılık yaratan işte durumu tetikleyen hem de o saklanan durum neyse bak gene onunla ilgili ılımlı bir enerjiye geçmiş. Evet, sabretmiş. Artık sonucu sabırla bekliyor ama bak içten içe de ateş enerjisinde. Hani gitmeliyim, konuşmalıyım, aramalıyım. Sanki böyle bir enerjide. Evet, çok zor. Kopması da çok zor. Ayrılması da çok zor. Birlikte olması da çok zor dediği bir durumda arkadaşlar. Alalım bir mesaj kartı buraya. <laughs> Toksik. Zehirli arkadaşlıkları aranızda mesafe oluşturuyor ve ruhunuzun saflığını görmesini engelliyor. Burada zaten böyle bir şey var. Yani bu çevresinde değil de bu ben toksik durumların kişinin kendiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ya işte böyle yıkılamaz toksik düşünceleri var ya böyle kalıpları var. Burada zorlanarak bir şey seçiyor. Ya bak çok düşünüyor üstüne ya. İyileşmek istiyor mu? Evet, çok istiyor. Ama gelin görün ki Böyle günün sonunda bir yandan sabrederken bir yandan da işte hayır ya yazmalıyım, hayır ya gitmeliyim. Hani böyle enerjilere de geçiyor. Hani biliyorum o bana zarar veriyor ama işte ben ondan kopamıyorum gibi bir enerji var burada. Veya işte biliyorum bu ilişki bizim için zor veya işte bizim için zararlı ama gel gör ki içimdeki tutkuya da engel olamıyorum. Böyle bir şey var burada. Ani bir karar. Ani bir kararla belki yanınıza gelmek, belki taşınmak. Böyle bir şey. Vazgeçemeyen bir enerji. Şimdi Oğlak burçları, İkizler burçları, Kova burçları bu açılıma birebir uyumlanabilirler ama dinleyen, niyet eden herkes için geçerli bir açılımdır. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Ya buraya bir Rumi çekmek istedim ya. Hani böyle sanki şey oldu. Ya gelmek niyetinde aranızdaki o soğukluğu, kaçındığı durumları böyle daha böyle yumuşak, şefkatle ele alma niyetinde. Belki işte o bağımlılıklara rağmen devam etme niyetinde ama bir Rumi'den şu anın enerjileri çok sıkıntılı çünkü. Bir kart alalım. 3 tane kart alalım. Buraya hem şifa çalıştırsın hem de bize sonucu söylesin. Yani ne olur burası ya? Hani bu kadar zorlanan bu enerji, bu çift, bu birliktelik, bu ilişki ne olur? Söylesin bize. Dinarların ikilisi geldi. Alametlerindeki yıldızlarla dönerim dedi. Aşk seçilmişler için bir gemidir dedi değneklerin üçlüsüyle. Seni arayan alıcını ara dedi dinarların dokuzlusuyla. Yani burada diyor ki hani kararsız kalmaktansa diyor aşkla ilgili bir seçim yap ve bu aşk seni isteyen biriyle olsun. Seni arayan biriyle olsun. Bu gemiye seni arayan biriyle bin. Çok net.
Yani arkadaşlar Rumi size diyor ki eğer bu kişi size umut verip aramıyorsa, gel git gel git bir enerjideyse, işte söz verip tutmuyorsa, işte gitti gittiği yerden sizi merak etmiyorsa kararsız kalmayın diyor. Aşk seçilmişler için bir gemidir diyor. Bak burada seçimini yap diyor. Ne yapacaksın seçimini? Seni arayan alıcını arayacaksın. Sen bu kişi seni aramıyorsa seni arayanla bu yola devam edeceksin. Seni isteyenle bu yola devam edeceksin. Ha bu kişi senin beklentini karşılıyordur. Seni de burada yüzüstü bırakmıyordur. Tamam mı? İşte verdiği sözü de tutuyordur. Neyse burada artık ilişkiden beklentiniz her neyse. Bak, o zaman da diyor kararsız kalmayacaksın diyor. Onu seçeceksin diyor. Birlikte diyor o yola gideceksin diyor. O zaman sen de ona o karşılığı vereceksin diyor. Yoksa yok. Başka çaresi yok yani. Burada çok net, çok kesin bir şey söylüyor bize. Bunun zaten alametlerini görüyorsun, biliyorsun. Bak bunun şeyleri var. Alametleri sende var. Bu kişi seni istiyor mu, istemiyor mu? Bu kişi seni seviyor mu, sevmiyor mu? Veya bu kişi seninle olacak mı, olmayacak mı? Sen bunu zaten içten içe biliyorsun. Ne yapacaksın? O gemiye seni arayanla bineceksin. Bu kadar. Kesin ve net. Aldım, kabul ettim. Şifa olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.